Dolduruyorum.
Wait, I'm slowing now.
Can you open? Open, open. Yellow box, yellow box.
İş kafada bitiyor. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
4. What the fuck? Oh, what the fuck?
Oh!
Can var mı?
B var, bir tane B var.
3'e 3 ama Dali ile birlikte, Dati ile birlikte Öykü. Yalnız Dati düştü artık. Son kalan isim 2'ye 1. Bitirzi kendisini kurtarabilecek mi? Yerden bir silah aldı. Hemen smoke arkasına yerleşiyor. Alabilir mi Alican?
Oo, zırhı da var, zırhı da var.
Aman Allah.
Bitirzi bire bire kadar getirdi. Mükemmel bir headshot. River'da yakalıyor.
No one. B.
There's this.
I have spike.
Say, say. Can you stun?
Aa, oğlum.
I'm no stun left.
One in tube, one in tube.
Yes, Sesh.
I'm low.
Nice. Oh.
One more, right? One more.
That's half HP.
What? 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 Gördün mü? Bu ne oğlum? <laughs>
Viper bitti. Şahin uçtu, kör oldu. Şahin uçtu, kör oldu. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Son 30 saniye. Yeter attım.
Oğlum elemana ne döndürdüm kanks.
Sinirli oynadı böyle ya.
Aynen.
Long, long, long. It's a guys. One heaven, one ramp, two, three long.
Spike A'da düştü.
Allah gibi tarayayım şurayı. Aha. Oy.
Daha da gelir de kaçtılar. Klip al. <laughs> Bunu. Oy!
Bak vurmuyorum. Vur.